Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir videolara ara vermiştik. İşte pandemi dönemi ve sonrasında yaşanan iş yoğunluğu, ardından e, ofisimi değiştirdim. Onun biraz telaşı vardı. Fakat şimdi yeniden video çekimlerine başlıyoruz. Bundan sonra e, her hafta yeni bir videoya yayınlamaya çalışacağım. Bugünkü konumuz boşanma davaları ne kadar sürer? Gerçekten boşanmaya karar vermiş çiftlerin en çok merak ettiği sorulardan birisi de boşanma davasının ne kadar süreceğidir. Ee, boşanmak için bana başvuran müvekkillerim bana bu soruyu sıklıkla sormakta. İşte davamız ne kadar sürer, ne kadar sürede sonuçlanır? Bunun dışında sosyal medyadan da bu tarz soruları çok fazla alıyorum. Ben de o yüzden bununla alakalı bir video yapmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Sizlerin de artık çok iyi bildiği üzere boşanma davalarını temelde iki gruba ayırıyoruz. Anlaşmalı boşanma ve çekişmeli boşanma davaları. Bugünkü videomuzun konusu ağırlıklı olarak çekişmeli boşanma davaları üzerinde olacak ama kısaca anlaşmalı boşanma davaları ne kadar sürer ondan da bahsetmek istiyorum. Anlaşmalı boşanma davalarında bildiğiniz üzere taraflar bir protokol düzenleyip mahkemeye sunuyorlar. Dolayısıyla burada artık bütün şartlarda anlaştıklarından dolayı mahkemenin de çok fazla yapacağı bir iş olmuyor. Ve mahkemede kısa sürede tek celsede bu davalarda karar vermekte. Peki bu tek celse ne kadar sürüyor? Ondan da kısaca bahsedeyim. Bu tabi davanın açıldığı yer mahkemesine göre değişmekle beraber e, özellikle yoğunluğu az olan mahkemelerde bir, bir iki gün içerisinde dahi duruşma günü alınabilmekte ve davalarda karara çıkmaktadır. E, iş yoğunluğu olan yerlerde belki biraz daha uzun sürebilir ama nihayetinde şunu söyleyebilirim ki anlaşmalı boşanma davaları kısa sürede karara çıkan dosyalardır. Şimdi çekişmeli boşanma davaları ne kadar sürer ondan bahsedelim. Çekişmeli boşanma davalarında tabii anlaşmalı boşanmaya göre fark var. Orada bir protokol vardı. Taraflar her konuda anlaşmıştı. Burada tarafların her konuda anlaştığına dair bir protokol yoktur. Burada taraflar anlaşamamıştır. Bu anlaşamama taraflardan birinin boşanmak isteyip diğerinin istememesi şeklinde olabileceği gibi bazen iki taraf da boşanmak ister ama maddi konularda anlaşamamışlardır. Nihayetinde ortada bir anlaşamama durumu vardır ve mahkeme yapacağı yargılama sonucunda artık bu ihtilafı ortadan kaldıracaktır. Ama takdir edersiniz ki burada artık ihtilaflar çok olduğu için e, dava süreci de daha uzun sürecektir. E, burada yargılama sürecine etki eden en önemli iki tane kriter var. E, bunlardan birincisi davanın görüleceği yer mahkemesinin yoğunluğudur. E, diğeri ise taraflar arasındaki ihtilafın boyutudur. Yani taraflar arasındaki ihtilaf ne kadar çoksa davada o kadar uzun sürecektir. Şimdi bu bahsettiğim iki tane kriter hakkında daha detaylı konuşalım. Çekişmeli boşanma davaları ile ilgili yargılamanın süresini belirleyen en önemli kriter davanın görüldüğü yer mahkemesinin yoğunluğudur. Gerçekten çekişmeli boşanma davaları en az beş altı celse sürer. Bazen yedi sekiz dokuz on celseyi bile görebiliyor ama ortalama alalım.
beş altı celse sürdüğünü farz edelim. İstanbul'da yoğun bir adliyede görülüyorsa davanız, celselerin arasında ortalama üç dört ay sürse bir basit bir hesaplama yaptığınızda zaten davanın en aşağı iki yıl süreceğini hesaplayabilirsiniz. Bu da oldukça uzun bir süredir. Fakat e, davanız İstanbul'da değil de Anadolu'da daha az yoğun bir adliyede, iş yoğunluğunun daha az olan bir mahkemede görüldüğünü düşünelim. E, burada beş altı celse sürse bile davaların arasında ortalama birer ay olduğunu farz edersek e, burada da beş altı ay içerisinde sonuçlanacaktır. Dolayısıyla davanın ne kadar süreciyle alakalı en büyük kriter davanın görüldüğü yer mahkemesinin yoğunluğudur. Davanın görüldüğü yer mahkemesinin davanın e, süresine ilişkin etkisini az önce konuştuk. Şimdi diğer bir önemli kriterden bahsedelim. Diğer önemli kriter de taraflar arasındaki ihtilafın boyutudur, yoğunluğudur. Şöyle örnek vererek anlatayım. Mesela çocuk sahibi olan çiftlerin boşanma davaları çocuk sahibi olmayan çiftlere göre daha uzun sürmektedir. Neden? Çünkü burada artık çocuğun velayetinin hangi tarafa verileceği de tartışılmaktadır. Belki pedagogdan rapor alınmaktadır. Dolayısıyla bu yargılamayı uzatmaktadır. Veya başka bir örnek vereyim. Düğün takılarının talep edildiği bir boşanma davasının düğün takılarının talep edilmediği boşanma davasına göre uzun sürmesi çok muhtemel, muhtemeldir. Niye? Burada da tabii diğer ihtilaflara e, ilaveten artık düğün takıları tartışılacaktır. Bunun için dosya belki bir kişiye verilecektir. Bunun tespiti yapılacaktır, rapor alınacaktır. Dolayısıyla bunlar da yargılamayı uzatacaktır. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki taraflar arasındaki ihtilaf ne kadar fazlaysa, tarafların talepleri ne kadar fazlaysa boşanma davası, yani çekişmeli boşanma davası da bu kadar uzun sürecektir. Peki mahkeme çekişmeli boşanma ilişkin yargılamayı yaptı. Bu yaklaşık iki sene kadar sürdü ve tarafların boşanmasına karar verdi. Artık burada iş bitiyor mu? Yani taraflar boşanmış sayılıyorlar mı? Ne yazık ki hayır. Boşanmanın gerçekleşmesi için, yani nüfus müdürlüğüne işlenmesi için bu kararın kesinleşmesi gerekiyor. Yani taraflardan biri bu ilk derece mahkemesinin kararını beğenmezse ve bunu istinafa taşırsa artık bu sefer istinaf mahkemesinden gelen kararı da beklemeniz gerekiyor. İstinaf mahkemesi yargılamayı yaptı. Diyelim ki ilk derece mahkemesinin vermiş olduğu boşanma kararını uygun buldu ve onayladı. Burada bitiyor mu? Yani burada boşanma kesinleşiyor mu? Ne yazık ki burada da bitmiyor. Taraflardan birinin istinaf mahkemesinin verdiği kararda bir üst mahkeme olan Yargıtay'a taşıma hakkı bulunuyor. E, dolayısıyla Yargıtay'dan da karar gelmeden henüz kesinleşmiş olmuyor. Tabii bu da süreci oldukça uzatıyor. Yani tekrar İstanbul için örnek veriyorum. Yani iki yıl ilk derece mahkemesi, yaklaşık iki yıl istinaf e, süreci olduğunu söyleyebilirim. E, bir yılda ortalama Yargıtay'da kalsa, yani dosyanın e, kesinleşmesi, boşanmanızın kesinleşmesi aşağı yukarı beş yıl bulabiliyor ki bu oldukça uzun bir süre ne yazık ki. Tabii şunu da söyleyeyim, yani her dosya muhakkak istinafa veya Yargıtay'a gidecek diye bir kaydı yok. Yani ilk derece mahkemesi boşanmaya karar verdi. Kararı iki tarafta uygun buldu. Üst mahkemeye taşımadılar. Bu durumda artık o oralara gitmeden kararınız kesinleşmiş olur. Ama eğer istinaf ve Yargıtay'a giderse e, boşanmanın kesinleşmesi için dosyanın buralardan dönüşünü beklemeniz gerekiyor. Bir önemli konuya daha değinmek istiyorum. Yerel mahkeme boşanma kararı verdi.
Ve taraflardan biri de bu kararı üst mahkemeye boşanma açısından değil de boşanmanın ferileri açısından istinaf etti. İşte burada durum farklıdır. Örnek vererek anlatayım. Mahkeme boşanmaya karar verdi. Taraflardan biri de kararın boşanmaya ilişkin kısmını değil de atıyorum işte nafakaya ilişkin kısmını az bulduğu için üst mahkemeye gitti veya diğer taraf nafakayı çok bulduğu için üst mahkemeye gitti. Burada taraflar e, boşanma açısından kararı istinaf etmiyorlar. Sadece bu dediğim gibi verdiğim örnekte olduğu gibi nafaka açısından istinaf ediyorlar. İşte bu durumda aslında boşanma kararı kesinleşmiş olur. Çünkü taraflar üst mahkemede sadece nafakaya ilişkin kısmın değerlendirilmesini istiyorlar. Boşanma ilişkin kısmın değerlendirilmesini istemiyorlar. Dolayısıyla burada artık boşanma kararı kesinleşmiş olur. Ama önemli vurgulayayım, e, yerel mahkeme hakimi kendisine gelen istinaf dilekçesini detaylı olarak değerlendirilmez. İstinaf alır, üst mahkemeye gönderir. Dolayısıyla bu yönde bir talebiniz varsa bunu mahkemeden özellikle e, vurgulamanız, özellikle talep etmeniz ve bunun takipçisi olmanız gerekir. Eğer bunun takipçisi olursanız, bunu talep edersiniz. Mahkemede tabii istinaf dilekçelerini okur. Evet, burada boşanmaya ilişkin bir itiraz yok. İki taraf da boşanmayı kabul etmiş. Burada sadece nafaka hususu değerlendirilecek derse artık kesinleştirme yapacaktır ve böylece boşanma kararınız kesinleşecektir. Artık nafakaya ilişkin kısım istinafta tartışılsa da orada değerlendirilse de bunun sizin boşanmanıza bir etkisi olmayacaktır. Evet, videoyu tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Konu hakkında bana sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şükür.
Tamam.
Şükür. Alkış efekti koydum oraya.
Tamam. Tabii ilk derece mahkemesi, istinaf, Yargıtay derken boşanma kararının kesinleşmesi ortalama beş yılı bulabiliyor.
Nasıl beş yıl ya?
Evet, beş yıl.
Evleniyorsun ve boşanmaya karar vermişsin, beş yıl sürüyor.
Allah ne yazık ki.
Bir şekilde kısalmasını sağlayacak bir şey yok.
Yani süreç aşağı yukarı beş. Ha, avukat Bilal Küçükşengün'le çalışırsanız ve vekalet ücretini peşin olarak öderseniz neden olmasın? Tabii ki kısa olur.
Tabii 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 tabii.
Tabii ki kısa. Şaka bir yana e, yani süre tabii çok uzun sürüyor. Bir de şunu da söyleyeyim, bu beş yıllık sürede eşlerin birbirine sadakat yükümlülüğü devam ediyor.
Kimse hayatına birini alamıyor.
Aynı, aynen öyle, aynen öyle.
Peki
Yakalanmadığın sürece sıkıntı yok tabii.
yakalanırsa ünlülerin davaları nasıl bir gün sürüyor?
Yakalarsan sıkıntı.
Bir günde boşanıyorlar insanlar.
Ya anlaşmalı boşanıyorlar. Anlattım ya, anlaşmalı boşanma olursa küçük yerlerde özellikle birkaç günde duruşma günü alınabiliyor. Zaten ünlülerin çoğu da Beykoz Adliyesi'nde boşanır. Bu bellidir yani. O niyeyse oradadır yani. Beykoz Adliyesi ünlülerin boşanma yeridir. Avukatların da böyle selfie çekme e, adliyesi. Ciddi diyorum. Hiçbir avukat yoktur ki Beykoz Adliyesi'ne gidip böyle Instagram'a story atmasın.
Avukatlar arasında Beykoz Adliyesi popüler.
Popülerdir, evet.
Yani, yani taleplerin fazlalığı davanın uzun süresi.
E tabii canım, yani talepler ne kadar fazla. Hani derler ya, anlaşırsa anlaşır, anlaşmadı donuna kadar alacağım <laughs> derler ya. İşte o donu isteyince dava uzuyor.